Bakara altmış bir. Ve iz kultum ya Musa len nasbira ala ta'amin vahidin fed'u lana rabbaka yukhric lana mimma tunbitul arzu min bakliha ve qithaiha ve fumiha ve adesiha ve basaliha. Kâle etestebdilûnellezî huve ednâ billezî huve hayr. İhbitu Misran fe inne lekum ma seeltum ve zuribet aleyhimuz-zilletu vel meskenetu ve bâ'û bi gazabin minallah zâlike bi ennehum kânû yekfurûne bi âyâtillâhi ve yaktulûnen nebiyyîne bi gayril hakk zâlike bimâ asav ve kânû ya'tedûn. Hani o zaman siz haddi aşarak ey Musa kudret helvası ve bıldırcın gibi bir çeşit yemeğe bağlı kalıp asla sabretmeyeceğiz. O halde bizim için Rabbine dua et de yerin bitirdiği şeylerden, sebzesinden, hıyarından, buğdayından, sarımsağından, mercimeğinden ve soğanından bizim için çıkarsın demiştiniz. Musa aleyhisselam vasıtasıyla o Rabbiniz de size yoksa siz kendisi daha iyi olan o şeyi kendisi daha aşağı olan o şeyle değiştirmek mi istiyorsunuz? O halde bir şehre inin, şüphesiz sizin için istediğiniz orada vardır buyurmuştu. Böylece onlar üzerine alçaklık ve yoksulluk damgası vuruldu ve bu kötü haller kubbe gibi üzerlerine çatıldı da onlar bu isteklerinden bir şey elde edemeyip Allah'tan gelen büyük bir gazap ile gerisin geriye döndüler. İşte sana bu ilahi hışma uğramaları şu sebepleydi ki gerçekten onlar Allah'ın kendilerine göstermiş olduğu mucizeleri ve indirmiş olduğu ayetlerini inkar etmekte bulunuyorlardı ve kendilerince de hak olmayan nedenlerle peygamberleri öldürüyorlardı. İşte sana bu inkar ve öldürme fiilleri ise her konuda isyan etmeleri ve kendilerinin haramlar işleyerek haddi aşmakta bulunmuş olmaları nedeniyle idi ki isyan alışkanlıkları ve günahlarda sınır tanımazlıkları onları kafirliğe ve peygamberleri öldürmeye kadar götürmüştü. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin ulemadan naklettiği şu söz bu ayeti kerimeyi tefsir eder mahiyettedir. Küçük günahlarda ısrarcı olmak kişiyi büyük günahlara sevk eder. Büyük günahlara devam etmek ise maazallah insanı kafirliğe kadar götürür.